Galatasaray, savunma hattını güçlendirmek için girişimlerini hızlandırdı. Victor Nelsson ve Carlos Cuesta ile yollarını ayırmaya hazırlanan son Süper Lig şampiyonu, Manuel Akanji transferinde dikkat çeken bir hamle yaptı. Değeri yirmi sekiz milyon euro, gazeteci Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre, Galatasaray, güncel piyasa değeri yirmi sekiz milyon euro olarak gösterilen İsviçreli oyuncu için Manchester City'ye resmi teklif yaptı. Menajeri geliyor, kulüpler arası resmi görüşmeler başlarken, Akanji'nin temsilcisi, sarı-kırmızılı yönetim ile görüşmek için bu hafta İstanbul'a gelecek. A K A N J I N I N Manchester City performansı, Borussia Dortmund'dan iki bin yirmi iki yılında transfer olduğu Manchester City yüz otuz altı maça çıkan Manuel Akanji, bu karşılaşmalarda beş gol ve üç asistlik performans sergiledi. Premier Lig'de Wolverhampton ile oynanan mücadelede kadroda yer alan yıldız futbolcu, maçta süre alamadı.